Evet arkadaşlar, Hatay'da Çadırlar bölgesindeyiz. Ereğli ve Karapınar olarak beraber koordine ettiğimiz yemek programını buradaki depremzede arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ikram ediyoruz. Ereğli'den Adakçı Barış kardeşime ve tüm Ereğli halkına yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Karapınar'dan yine aynı bizleri sonsuz destekleyen Avni abime, Ali Mete abime ve ismini sayamadığım bu programda katkısı olan bütün abilerime çok teşekkür ediyorum.
Yok, alıyorum abi.
Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun arkadaşlar.
Sen şunu bir karıştırırsan olur. Harmanlarsan o daha yeni.